Survivor 2020'nin yarınki bölümünde neler olacak? Yasin yine sakatlandı. Durumu ciddi mi? Psiko takımı Sercan'dan intikam mı alacak? Adada neler dönüyor? Tüm bu soruların cevabı videomuzda olacak. Hazırsanız başlayalım. Bugün bildiğiniz gibi Survivor yayında değildi. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin sezon finali vardı ve yarın akşam yayında olacak. Şimdi neler var? Öncelikle Nisa elendi bildiğiniz gibi ve Barış, Cemal Can ikisi işte Sercan'a karşı kin tuttular. Yani belki Berkan'da da vardır aynı şekilde. Yani bu hafta üçünden birisi alırsa kesin olarak Sercan'ın ismini verecekler. Ama Sercan onlara bu şansı tanıyacak mı? O önemli. Çünkü Sercan 3 dokunulmazlığı da alarak kolay bir rakip olmadığını hepsine gösterdi. Yani 6 dokunulmazlığı alırsa Sercan kendisini dörtlü finale garantilemiş olacak ve ikisini de, yani diğer iki ismi de elemiş olacak. Barış'ın bunu başarması çok zor. Çünkü Barış performans olarak geride. Yani Sercan'la hani finale bile çıksa Sercan'ı yenemez. Ama Cemal Can bunu başarabilir. Cemal Can'da o potansiyel var. Yani dokunulmazlığı alıp Sercan'ın adını söyleyebilir. Ama Sercan eğlenir mi onu bilmiyoruz işte. Çünkü SMS'lerde son oylamada Berkan'ı geçmişti. Berkan da Nisa'yı geçti. Şimdi işler iyice karıştı. Yani Sercan oyları da hafife alınacak kadar değil yani. Onu da söyleyelim buradan. Onun da çok ciddi sevenleri var. Ve eminiz ki oylarını göndermişlerdir. Onun dışında Yasin sakatlanıyor. Durumu bu kez ciddi gibi. Çünkü bacağını, dizini tutuyor ve yatırıyorlar. Büyük ihtimalle dizinde bir zorlanma var. O kesin. Zorlanma var. Yani o oyundan zaten artık çekilir. O kesin. Hatta belki de bir sonraki günde de oynayamaz. Tabii Yasin bu sakatlıkları artık iyice ciddileşmeye başladı. Nasıl bir şey olur? Bunu da kestirmek zor ama daha fazla oyun oynayamayacağı bir gerçek. Onun dışında adada neler dönüyor? Adada Elif ile Sercan kaldılar. Arada Yasin geliyor işte. Diğer psiko takımı da Sercan'a karşı bilenmiş durumda. Yani böyle bir savaş izleyeceğiz önümüzdeki günlerde. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Bu tür analiz videoları için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka bir Survivor analizinde görüşürüz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum tek tek. Kalp atıyorum ve yanıt vermeye çalışıyorum. Sizler de yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Yani yazmaktan çekinmeyin. Ne düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Serbestsiniz.
Tek şart, hakaret etmeyin, argo kelime kullanmayın. Bunun dışında her türlü yorum yazabilirsiniz. O zaman videomuzun sonuna geldik. Başka bir analizde görüşürüz. Hoşça kalın.